Evet, bu yılın trend rengi antrasit. Antrasit gerçekten metallerle inanılmaz keyifli duruyor. Aynı zamanda cam işlenmiş, lake, her şey 10 numara 5 yıldız. Yatak başlığınıza bayıldım. Çok çok minimal.
Vay be, 2020 yılımızın yeni trendi luxury tarzı dediğimiz modellerimizde ayna ve metal tasarımlarla kombinlediğimiz özel bir çalışmamız. Ürün adımız Titanium. Bu senenin trendlerini bir arada bulan eşsiz modellerimizden bir tanesi.
160'a 200 mü?
Karyolamız 1.62, 1.82 ve 2.2 ölçülerinde krem renkleri mevcut.
Dolabımız 2.50, 2.60, 2.70.
2.60 ölçüsünde şu anda görmüş olduğumuz modelimiz tamamıyla fonksiyonel, kullanışlı bir tasarım. Özel tasarım olarak planlanmış iç dizaynı kişiye özel olarak değişmekte.
10 numara 5 yıldız. Evet, aynen antrasitlere devam ediyoruz. Antrasit bu sene hayatımızda çok var, çok moda. Evet, işte kademeli Chester görüyorsunuz. Bu Chester'ın ayrı bir özelliği de 32 dansta hele gri soft süngerin olması. Artık süngerler sevgili izleyiciler bazı koltuklarda üçlü kademe kullanılıyor. Aralarda kas tüyü de oluyor. İşte gördüğünüz gibi mekanizma arkaya doğru geliyor ve yatak olma kapasitesine sahip bir Chester koltuk takımı. Bunu tekrardan söylüyorum. Ayakları çok değişik. İşte son zamanların trendi olan boyama, siyah boyama, antrasit boyama, silver, gold değişik, evet, olabiliyor.
İsteğe göre siyah, isteğe göre gold, gümüş seçeneklerimiz hepsini sunabilmekteyiz.
Eskitmede burada görüyorsunuz sehpalar var. Biz hemen yan mağazamıza geçelim. Oradan ahşap sehpamızı geçelim.
Devam edelim. Görüşmek üzere.